Herkese merhaba. Microsoft Windows on bir için ilk ön izleme sürümünü yayınladı. Biz de önümde duran Huawei MateBook on üç iki bin yirmi modeline Windows on birin ilk ön izleme sürümünü kurduk. Şimdi gelin hep birlikte Windows on birde ne gibi değişiklikler var hızlı bir bakış atalım. yirmi dört Haziran Perşembe akşamüstü saatlerinde Türkiye zamanına göre konuşuyorum. Windows on birin ilk gösterimi gerçekleştirildi. Aslında Microsoft bir süredir Windows'ta kapsamlı bir değişikliğin yapılacağına dair işaretleri veriyordu ve bu işaretler Haziran ayının başları itibariyle epey yoğunlaşmıştı ve sonrasında da Windows on bir geldi. Yaklaşık bir haftadır Teknoblog'da epey fazla miktarda Windows on bir haberi yazısı okuyorsunuz ve Windows on bir ön izleme sürümünün pazartesi akşamı yayınlanmasıyla birlikte de biz de hemen harekete geçtik ve önümde gördüğünüz Huawei MateBook on üç iki bin yirmi modeline Windows on birin ilk ön izleme sürümünü kurduk. Windows on biri siz de denemek isterseniz yapmanız gereken oldukça basit. Windows Insider kullanıcısı olmanız gerekiyor. Eğer bir Windows bilgisayarınız varsa, Windows on yüklü bilgisayarınız varsa ayarlardan güncelleştirme ve kurtarma bölümüne girip oradan da Windows Insider bölümüne giderek hemen Windows Insider kullanıcısı olabilirsiniz. İşlemler bu kadar basit. Yaklaşık yarım saat gibi bir sürede indirme ve kurulum işlemleri tamamlanıyor ve bilgisayarınız artık Windows on biri çalıştırmaya hazır hale geliyor. Bu arada önceden belirteyim, bu henüz bir beta sürümü, yani içerisinde çeşitli eksik özellikler, hatalar, kararsızlıklar olabilir. Sürekli kullandığınız uygulamalar da düzgün şekilde çalışmayabilir. Bu nedenle Windows on birin ön izleme sürümünü ana bilgisayarınıza, esas olarak kullandığınız bilgisayarınıza kurmamanız gerekiyor. Eğer kenarda duran ana işler için kullanmadığınız bir bilgisayarınız varsa ve Windows on birin minimum sistem gereksinimlerini de destekliyorsa o halde bu ilk ön izlemeyi ücretsiz olarak bilgisayarınıza kurabilirsiniz ve sonrasında da Microsoft yeni derlemeler, sürümler yayınladıkça onları da bilgisayarınızda Windows on bir ön izleme sürümünü kurduğunuz bilgisayarınızda deneyimlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi gelin fazla vakit kaybetmeden Windows on birde ne gibi yenilikler var onlara göz atmaya başlayalım. Windows on bir masaüstü bilgisayar, dizüstü bilgisayar, ikisi bir arada cihazlar ve tablet bilgisayarlarda çalışacak biçimde tasarlandı. Görmüş olduğunuz yenilenmiş kilit ekranı ise biraz daha tabletlerde görmüş olduğumuz kilit ekranlarını andıran bir kullanıcı arayüzü düzeniyle karşımıza geliyor. Üst kısımda ortalanmış ve rahat görünecek şekilde saatin yer aldığını görüyoruz. Hemen altında da tarih bilgisi yer alıyor. Windows onun kilit ekranını hatırlayacak olursanız sol alt köşeye doğru büyük bir saat ve hemen altında da tarih bilgisi yer alıyordu. Seçilen yazı tipi ve diğer düzenlerle Windows on birin kilit ekranı çok daha hoş bir görünüme sahip. Kilit ekrana geçip masa üstüne geldiğimizde de Windows on birin simge niteliğindeki yeni duvar kağıdı karşımıza çıkıyor. Oldukça temiz ve berrak bir görünüm var ve ilk dikkat çeken ayrıntı da alt kısımda yeniden tasarlanan görev çubuğu oluyor.
Tabii ki bu ilk ön izleme sürümü olduğu için bir takım düzensizlikler var. Örneğin birçok uygulamayı açtığınızda uygulama kısa yollarının görev çubuğunun diğer küçük simgeleriyle üst üste binmesi durumu söz konusu oluyor. Ancak ilerleyen sürümlerde bunlar giderilecektir. Şimdiye kadar Windows sürümlerinde sol alt köşede görmeye alıştığımız başlat simgesi yerini görev çubuğunda ortalanmış biçimde duran görev çubuğunda en sola yerleştirilmiş yeni başlangıç simgesine bırakıyor. Ve bunu tıklattığımızda ise karşımıza yeni başlat menüsü çıkıyor. Eski başlat menüsüne alışanlar için bu yeni düzene alışmak biraz zaman alabilir. Çünkü eskisine göre çok daha farklı bir kullanıcı arayüzü var. Microsoft'un Windows sekizden beri yer verdiğini gördüğümüz canlı kutucuklar kaldırılmış durumda. Bunun yerine başlangıça sabitlenmiş olan sık kullandığınız uygulamalar ön planda yer alıyor. Bunların kısa yolları sıralanıyor ve aşağı doğru kaydırarak başlangıca sabitlediğiniz uygulamalara hızlı şekilde erişmeniz mümkün oluyor. Sağ üst köşedeki tüm uygulamalar kısa yoluna tıklattığınızda ise buradan da bilgisayarınızda yüklü olan tüm uygulamalara alfabetik sırada yukarıdan aşağı doğru kaydırarak erişmeniz mümkün oluyor. Burada biraz düzenleme yapmak gerekebilir. Belki başlangıca sabitlenmeyen ancak en son açılan uygulamalar en üstte küçük simgelerle gösterilebilir. Bu şekilde daha kullanışlı bir görünüm, kullanım elde edilecektir. Önerilenler bölümüne baktığımızda ise burada en son açtığınız uygulamalar ve dosyalar gösteriliyor. Diğer seçeneğini tıklattığınızda ise daha uzun bir liste karşımıza çıkıyor. En son açtığınız dosyalar tarihleriyle birlikte burada gösteriliyor önerilenler bölümünde. Ve bilgisayarı yeniden başlatma, güncelleştirip yeniden başlatma ve bu gibi kontrollerin yer aldığı kapatma menüsü de yine başlangıç menüsü içerisinde sağ alt köşede yer alıyor ve hesap ayarlarını değiştirme ve hesap kilitleme gibi özellikler de kontrollerde yine başlangıç menüsü içerisinde yer alıyor. Benim Windows onda en çok kullandığım unsurlardan bir tanesi arama motoru. Bir uygulamayı açmak istediğimde veya bir dosya açmak istediğimde genellikle aramayı kullanıyorum. Windows onda hemen hızlı şekilde yazmaya başlayabileceğim bir arama kutusu vardı. Burada ise arama özelliği bir kısa yolun arkasına gizlenmiş bir tıklatma yapmak gerekiyor. Belki bunu değiştirmek iyi olabilir. Çünkü ikinci bir tıklatma ihtiyaç duymadan arama motoruna erişmek çok daha kullanışlı oluyordu, basit oluyordu. Belki bu şekilde bir düzenleme yapılabilir, bir geri bildirim verilebilir Microsoft'ta. Yine kullanışlı bir arama arayüzü karşımızda, en son uygulamalara, belgelere ve web içeriklerine kolaylıkla erişebilirsiniz bu arama motorundan. Eğer izleme dörtgeni kullanıyorsanız dokunmatik hareketlerle gerçekleştirebileceğiniz çeşitli unsurlara tıklatarak da erişmenizi sağlayan bir kontrol de var. Örneğin görmüş olduğunuz masaüstü görünümü, buradan masaüstünde açık olan tüm uygulamalara görebilirsiniz ve isterseniz masaüstünde de değişiklik yapabilirsiniz. İkinci masaüstüne atlayabilirsiniz.
Bu kontrolde yine görev çubuğu içerisinde yer alıyor. Tabii ki bu hareketleri doğrudan eğer bir dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız touchpad üzerinde çoklu dokunma yaparak da gerçekleştirebilirsiniz. Ve widgetlar, yeni bir widget alanı var Windows on birde. Aslında Windows onun son sürümlerinde de görev çubuğunun hemen yanında hava durumu simgesine gizlenmiş biçimde bu widget ekranı görüyorduk. Şimdi ekranın neredeyse yarısını kaplayacak şekilde ekranın solundan ortaya çıkan bir e, widget görünümü var. Buradan da gündemdeki son gelişmelere hızlı şekilde erişmeniz mümkün. Bunun yanı sıra hava durumu, internet tarama gibi internet odaklı servisler widget bölümünde yer alıyor. Ve dosya gezgini, dosya gezgini de yepyeni bir arayüzle karşımıza çıkıyor. Açık biçimde görmeye alıştığımız üst çubuk araçları şimdi gizlenebiliyor ve ihtiyaç duyduğunuz zaman gösterilebiliyor. Bununla birlikte dosya menüsünde de bir takım düzenlemeler, sadeleştirmeler söz konusu. Eskisine göre çok sade bir görünümün olduğunu söyleyebiliriz. Sağ tık menüsünde de değişiklikler var. Normalde çok daha fazla miktarda unsuru görürdük menülerde. Şimdi ise Microsoft'un bunları özellikle kes, kopyala, yapıştır, paylaş ve sil gibi kontrolleri küçük simgelerle gösterdiğini görüyoruz. Windows'un şimdiye kadarki düzenine alışmış olanlar için bunlar biraz garip gelebilir. Ancak zamanla bunların yerlerine alışacağınızı ve çok daha rahat kullanacağınızı söyleyebiliriz. Sağ alt köşeye baktığımızda burada görev çubuğunda da bir takım değişiklikler var. Örneğin kablosuz bağlantı kontrolleri biraz da macOS'i andıran şekilde kutucuklarla simgeleniyor. Buradan çalma kontrollerini veya kablosuz bağlantı ayarlarını kolaylıkla erişebilir ya da ses ve ekran parlaklığı gibi ayarları yapabilirsiniz. Ses demişken Windows on bir özel yeni seslerinde, sistem seslerinde bulunduğunu belirtmeden geçmeyelim. Buradan da kontrollerin düzenlemesini yapmanız, yeni kontrolleri eklemeniz veya mevcut olan kontrolleri kaldırmanız mümkün. Bu da sunulan imkanlar arasında yer alıyor. Yine buradan ayarlara da bir kısa yol verilmiş. Ayarlar uygulaması da şimdiye kadar Windows'ta alıştığımızdan çok farklı bir düzenle karşımıza çıkıyor. Şimdiye kadar Android tabletlerde veya iPad'de gördüğümüz tarzda bir ayarlar uygulaması arayüzü var. Sol tarafta hızlı şekilde erişimi sağlayan bir menü var. Sağ tarafta ise epey anlaşılır biçimde kontroller bulunuyor. Her bir kontrol dikdörtgen biçimindeki kutucuklarla birbirinden ayrılmış ve bunları rahat şekilde bulmak ve istediğiniz ayara daha kolay biçimde gitmek mümkün oluyor. Bluetooth cihazlarını ekleme ve bu gibi kontrollerin de biraz daha anlaşılır ve düzenli hale getirildiğini söyleyebilirim. Örneğin görmüş olduğunuz bu ekran eskisine göre çok daha düzgün ve anlaşılır duruyor. Hangi cihazın bağlı olduğunu simgelerle de görmeniz mümkün oluyor. Kişiselleştirme bölümünde de Windows on birin kullanıcı arayüzü unsurlarını özelleştirmeniz mümkün. Görmüş olduğunuz aydınlık temanın yanında koyu mod, karanlık temada mevcut durumda. Bunu seçtiğiniz takdirde de başta arka plan olmak üzere ve masaüstü olmak üzere tüm unsurlar buna göre ayarlanıyor ve özellikle gece vakti kullanırken gözünüz çok daha rahat ediyor. Şimdi Windows on bir ön izleme sürümünde dikkatimi çeken eksikliklerden bir tanesi Şimdiye kadar özellikle Windows onda kullanmaya epey alıştığım masaüstünü göster simgesinin ekranın sağ alt köşesinde yer almaması. Eğer imleci görüyorsanız sağ alt köşede, burada normalde tıklattığımda masaüstünü göstermeyi sağlayan bir kontrol vardı. Ancak Windows on birde bu bulunmuyor. Eğer bir dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız çoklu dokunmatik hareketlerle dört parmağınızı izleme dörtgeninde touchpad'de yukarıdan aşağı doğru sürükleyerek masaüstünü kolaylıkla görüntüleyebilirsiniz ve masaüstündeki kısa yollara, programlara kolaylıkla erişebilirsiniz. Kullanıcı arayüzü unsurlarına baktığımızda özellikle yuvarlatılmış köşeler bir hayli hoş görünüm sağlıyor. Eskisine göre çok daha, e, sade bir görünümün olduğunu söyleyebiliriz. Yeni Windows on birde Windows ona göre biraz da kullanımı hoş bir görünümün olduğunu söylemek gerekiyor. Windows on bir ile birlikte kullanıcıları yepyeni bir Microsoft Store deneyimi bekliyor. Ve öte yandan kullanıcılar Windows on bir bilgisayarlarında, Android uygulamalarında Amazon App Store yardımıyla çalıştırabilecekler. Buna ek olarak yine elle yükleme imkanı olacak. Yani Android uygulamalarının A P K dosyalarında bilgisayarınıza atıp elle çalıştırma imkanınız olacak. Microsoft bunu söylüyor. Microsoft Store ise yepyeni bir kullanıcı arayüzüyle karşımıza çıkıyor ve bu kullanıcı arayüzü çok daha, e, kullanıcı dostu bir arayüzle karşımıza çıkıyor. Uygulama açıklamalarının ve indirme butonunun sola taşındığını görüyoruz. Sağ tarafta ise epey anlaşılır bir açıklama bölümü yer alıyor. Uygulamalarla ilgili tüm, e, bileşenleri, bilgileri, puanlamaları rahat bir şekilde görmeniz mümkün oluyor. Uygulamalar bölümüne girdiğimizde de burada farklı gruplar altında çeşitli uygulamaların listelendiğini görüyoruz. Oyun içinde ayrı bir bölüm var Microsoft Store'da. Burada da Game Pass biraz daha ön planda görünüyor ve Microsoft'un Windows platformu altında sık indirilen, en çok satan oyunları veya popüler oyunları da görmüş olduğunuz gibi Microsoft Store'un yeni kullanıcı arayüzünde karşımıza çıkıyor. Eğlence içinde özel bir görünüm var ve burada da genellikle Netflix, Spotify ve bunun gibi multimedya odaklı uygulamalar gösteriliyor. Kitaplık bölümüne girdiğimizde de indirmiş olduğunuz, hesabınız altında indirmiş olduğunuz uygulamalar gö- gösteriliyor. Bunları dilerseniz eğer mevcut bilgisayarınız yoksa eksik olan uygulamaları da kolaylıkla yüklemenizi sağlayacak bir bölüm kitaplık bölümünde yer alıyor. Biraz da Apple'ın macOS'te sunmuş olduğu App Store'dakine benzer bir mağaza deneyiminin Microsoft Store'un yeni sürümüne taşındığını söyleyebiliriz. Hemen üst kısımda da arama motorunu görüyoruz, arama kutucuğunu görüyoruz. Buradan da indirmek istediğiniz uygulamaya kolaylıkla ulaşabilir ve hemen indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Görev çubuğunun en sağında yer alan saat ve tarih kısa yoluna tıklattığımızda da karşımıza bildirimler ve takvim bölümü çıkıyor. Burası da Windows on birin genel tasarım diline uygun bir görünümle karşımıza çıkıyor. Microsoft Windows on bir yüklü bilgisayarları iki bin yirmi birin sonlarına doğru görmeye başlayacağımızı belirtti. Henüz resmi bir duyuru yapılmasa da ortaya çıkan işaretler iki bin yirmi bir Ekim ayı itibariyle Windows on bir yüklü sistemleri piyasada görmeye başlayacağımızı gösteriyor.
Mevcut Windows on yüklü sisteminize Windows on bir güncellemesinin gelmesi ise iki bin yirmi ikinin başlarından itibaren olabilir. Henüz hiçbir şey net değil ancak gelen son haberler, son bilgiler bu yönde seyir gösteriyor. Bununla birlikte Windows on kullanıcıları için Windows on bir güncellemesinin ücretsiz olduğunu belirtelim ve Windows on bir için belirtilmiş minimum sistem gereksinimleri ve işlemci listesi var. Bununla birlikte bilgisayarınızda da T P M modülünün bulunması gerekiyor. Bununla ilgili detayları teknoblog nokta com'daki haberlerimizde, yazılarımızda bulabilirsiniz. Ve önümüzdeki dönemde de hem Teknoblog YouTube kanalında videolar olacak hem de teknoblog nokta com'da Windows on bir ile ilgili birçok haberi veya yazıyı görmeye devam edeceksiniz. Bu nedenle hem kanalımızı hem de teknoblog nokta com'u takip etmenizi tavsiye ederim. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.